Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 1 Ocak 2021 tarihi itibariyle hayatımıza giren exxen platformunu birlikte inceleyelim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Ben üyelik satın alıp sizler için inceledim. Birlikte bir göz atalım isterseniz. Şu şekilde bakacak olursak ana sayfadan başlayarak gayet sade ve şık bir görünüme sahip bir site bizi karşılıyor. Exxen.com yazarak bu siteye ulaşabilirsiniz. Şu şekilde slider'da içeriklerine göz atabilirsiniz. Örneğin şurada sağ üst köşede 7 gün ücretsiz izle diyor. Buna tıkladığımızda site hiçbir şekilde cevap vermiyor. Aşağı bölümden ad, soyad ve e-posta adresimizi girerek üyelik işlemlerimizi tamamlamamız gerekiyor. Ben sizlerle beraber bunu sıfırdan yapıyormuş gibi yapıp sizlere nasıl kayıt olup 7 gün ücretsiz izleyeceğinizi göstereceğim. İsim ve soy isim girmeniz gerekiyor. Buraya e-posta adresinizi yazmanız gerekiyor. Ve daha sonra 7 gün ücretsiz izleye tıklayacaksınız. Bu bölüme geldikten sonra bu bölümde size bir şifre belirlemenizi istiyor. Örneğin kendi şifrelerinizden birini girip burada yeni bir şifre oluşturabilirsiniz ve cep telefonu numaranızı da girmeniz gerekiyor. Üyelik sözleşmelerini kabul edip devam ettikten sonra sizi abonelik sayfasına yönlendiriyor. Abonelik sayfasına geldikten sonra bizi iki tane seçenek karşılıyor. Bir reklam var, bir reklam yok seçeneği. Aylık 9.90 vererek reklamlı içerik izleyebilirsiniz. İkinci bölüm ise reklam yok. Bu da aylık 19.90. Ben reklamlı olanı seçtim. Ancak şu şekilde sanırım 7 gün ücretsiz olduğu için bende hiçbir reklam çıkarmadı 9.90'lık pakette. Sanırım 7 gün sonrasında içeriklere reklam koymaya başlayacak. Abone ol diyoruz. Ve bu şekilde 7 gün ücretsiz izleyebileceğiz. Şurada şöyle de bir şey yapmışlar. Bu paketi yıllık olarak seçersiniz. 2 ay ücretsiz kullanacaksınız gibi bir seçenekleri de bulunmakta. Kart bilgilerinizi ve isim soy isminizi buraya girerek onaylayıp abone olabilirsiniz. Exxen'e giriş yaptığımızda bizi bu şekilde bir sayfa karşılıyor. Örneğin bu bölümden diğer kullanıcılar veya çocuk profili olarak da devam edebilirsiniz. Şuradan incelemeye başlayalım istiyorsanız. Profilim üzerinden incelemeye başladığımız zaman şu şekilde profil içerikleriniz yer alıyor. Profil tipi yetişkin, yayın kalitesi Wi-Fi'ye göre otomatik olarak değişiyor. Ve bu şekilde yapabiliyorsunuz. Üyeliğinizi iptal etmeniz az önce dediğim gibi sanırım 7 günde olduktan sonra üyeliğinizi iptal edebiliyorsunuz. Şu an ücretsiz kullandığımız için böyle bir seçenek bizlere sunmuyor. Ana sayfaya tekrardan dönecek olursak yine bizi daha büyük, üye olmadan önceki daha büyük bir slider karşılıyor. Bu slider'da tek tek platformdaki içerikler karşımıza çıkmakta.
Bütün içerikleri sizlerle beraber bir göz atalım istiyorsanız aşağı doğru indiğimizde öne çıkanlar bölümü yer almakta. Son bölümler yer almakta. En son yayınlananlar. Biraz daha aşağı indiğimizde reality, fenomenler, komediler, yaşam, çocuklar, belgeseller ve Kore yapımları yer almakta. Sağ alt köşede App Store ve Google Play ikonları görmektesiniz. Bu gördüğünüz ikonlarda şu an içerisinde tıkladıktan sonra bizi hiçbir yere yönlendirmiyor. Direkt ana sayfaya yönlendiriyor. Şuradan bir geri geleyim. Sanırım zamanla buradaki ikonlara da App Store ve Google Play uygulamaları da yer alacak. Bugün bir de şöyle bir sıkıntıyla karşılaştım. Onları da size aktarayım. Televizyon üzerindeki tarayıcınızdan Exxen'e girmek istediğinizde kullanıcı adı ve şifrenizi girdiğinde bir hata veriyor ve televizyon üzerindeki tarayıcılardan şu an içerisinde giremiyorsunuz ki bende de bu sıkıntı yaşanmış olabilir. 2 adet televizyonda da aynı şeyi denedim. Aynı sıkıntım devam etti. Keşfet bölümüne tıklayarak devam edelim. Yukarıda size 4 tane bölüm sunuyor. Dizi mi izlemek istiyorsunuz, program mı, yarışmalar mı, belgeseller mi? İlk başta yer alan Sihirli Annem'den bir başlayalım isterseniz. Sihirli Annem fantastik aile programıymış. Çocuklarıyla sıradan bir yaşam süren Sadık'ın hayatı Betüş'le tanışmasıyla hiç tahmin edemeyeceği bir şekilde değişecek. Neden mi? Sadık ve çocuklarının bilmediği bir sır var. Betüş hem insan hem de bir peri olarak burada ilk bölümü yer almakta. İkinci sırada ise Şeref Bey yer almakta. Bu da bir komedi dizisi. O romantik ve hassas olduğu kadar prensiplerine sıkı sıkıya bağlı ve son derece inatçı. Arnavutluk'tan Türkiye'ye göç eden ve en iyi aşçılar arasında gösterilen Şeref Bey bu kez yeni bir hayat ile yola çıkıyor ama hiç beklemediği sürprizler ve kim bilir belki de yeni bir aşk onu bekliyor olarak bu dizinin açıklaması sizlere yapılmış ve aşağıdaki oyuncu kadrosunda burada görmektesiniz. Ve ilk bölüm hakkında burada size bir açıklama yapıyor. Az önce okuduğum dizi hakkındaki genel açıklamasıydı. Her dizinin de aşağıda farklı olarak bölümleri hakkında açıklamaları yer almakta. İşte bu benim masalım. Bu içeriği ben izledim. Tamamen bir lise içerisinde geçen bir dizi. Aleyna Tilki ve Cemal Can Cansever'in başrollerini oynadığı bir dizi. Güçlü duyguları var, hayalperest ve herkesten farklı, en büyük yeteneği sesi ama sahnelerden korkuyor. Aleyna Tilki'den bahsediyor burada. 17 yaşındaki bir yıldızın yükseliş hikayesi. Aleyna ve Cemal Can önlerine çıkan engelleri bir bir aşmayı nasıl başaracak, bunları ileriki bölümlerde göreceğiz. Burada da az önce dediğim gibi ilk bölümle ilgili bir açıklama aşağıda da bulunuyor. Hükümsüz'e bir göz atalım istiyorsanız. Kısa kısa bunlardan sizlere bahsedip diğer içeriklere de bakacağız. Dram ve macera konuları içeriyormuş Hükümsüz. Esma babasının hukuk bürosunun ikinci patronu olan güzel, hırslı ve güçlü bir kadındır. Filiz ise inatçı ve ama kırılgan bir avukat adayı. Bir cinayet bu iki farklı kadının yollarını kesiştirecek. Peki ama nasıl? Diziyi genel olarak burada bize anlatmış bulunmakta. Birinci bölümle ilgili burada aşağıda açıklama bulunmakta. Diğerlerine bakalım. Örneğin şöyle gözümüze çarpan öğrenci evi.
Buna bir bakalım. Farklı kültürlerden geldiler ve yolları bir öğrenci evinde kesişti. 4 üniversite öğrencisinin hayatına tanık oluyor ve onların gözünden aile çatışmaları, aşk, asilik, mutsuzluk, kimlik arayışları gibi hayatın gerçeklerini izliyoruz. Aşağıda birinci bölümü yayınlanmış ve burada da birinci bölümle ilgili bambaşka karakterleri olan Arda, Eren, Metin ve Latif için kader ağlarını örer ve aynı çatı altında bir araya gelirler. Arda ve Eren onları şok edecek bir şeyle karşılaşırlar gibi birinci bölümle ilgili bizlere açıklama yapmakta. Örneğin dün izlediğim konuşanlardan size bahsedeyim. Daha önceden YouTube platformu üzerinde bulunuyordu konuşanlar ve Exxen'le anlaşması üzerine YouTube'dan tüm videolarını kaldırdı ve Exxen üzerinden devam edeceğini bizlere açıkladı. Talk show programı, stand-up programı yapan Hasan Cankaya. Örneğin daha önceki bölümlerinin 9 tanesi buraya konulmuş. Zamanla geri kalan sanırım yanlış hatırlamıyorsam 23-24 bölüm vardı. Yanlış hatırlıyorsam kusura bakmayın. 9 bölümünü buraya koymuşlar. Zamanla diğer bölümlerini de buraya koyacaklarını düşünüyorum ve Exxen üzerinde yaptığı bölüm 1, sezon 1 olarak burada bizlere bahsetmiş. Tolgshow filtresiz. Tolgshow, Tolga Çevik'in sunduğu, daha önce televizyonlardan izlediğimiz bir televizyon programı aslında. Bunu tamamen dijital ortama taşıyarak Exxen üzerinde bu projelerine devam ediyorlar. Bana göre filtresiz demesindeki amaç da tamamen sansürlerin ortadan kalkması olarak nitelendirdim ben bunu. Siz nasıl diyorsanız tabii ki. Arkadaşım, yepyeni bir sezona, yepyeni bir enerjiyle başlıyoruz. Yönetmenle bitmek, tükenmek bilmeyen atışmaları daha eğlenceli hem de filtresiz. Bu bölümdeki konukları İbrahim Büyükak'tı. Bunu da izledim, gayet keyifli ve güzeldi. Bence bu Exxen'in bir eksiği de tabii ki bunu zamanla düzeltecektir, bunlara inanıyorum. Ön izleme bize her bölümden ön izleme olarak vermiyor. Örneğin videonun üzerinde durduğumuzda veya basılı tuttuğumuzda bize hiçbir şekilde ön izleme vermiyor. Bunu da ön izleme izleyerek hangi içeriği izleyeceğimize karar verebiliriz ki bu çok da yararlı olduğunu düşünüyorum ben. Diğer içeriklere bir göz atalım. Enis Arıkan. Enis Arıkan'ın da programını gayet beğendim. Sizlere tavsiye ederim. Enis Arıkan'ın o da komedi ve talk show üzerine bir program yapmakta. Enis Arıkan bu kez bambaşka bir formatla karşınızda. İlk kez bir talk show seyircisi karşısına çıkan Enis Arıkan birbirinden ünlü konukları ağırlıyor ve daha önce sorulmayanları soruyor ve izlediğime nazaran sizlere aktarıyorum. Gayet de şeffaf ve her şeyi konuşulabilen bir program. Evet, bu bölümdeki konukları Ediz ve Gülşen'di. Birinci bölümle ilgili zaten burada açıklamasında bundan bahsediyor ve Tarık Sezer Orkestrası bu programa eşlik ediyor. En büyük albenilerinden biri de bence bu olabilir. Diğer içerikleri de şöyle dışarıdan bir göz atalım istiyorsanız.
Türkiye'de bulunan YouTuber'ları da bu platform içerisinde toplayan bir kuruluş Exxen. Örneğin Survivor Exxen Cup. Burada Survivor'ın en güçlü isimleri karşı karşıya, en iyi yarışmacıların kıran kırana mücadeleleri adrenalin ve hırs tavan yapıyor. Geçen seneki sezondan çok fazla oyuncu görüyoruz burada. Ana sayfadaki bölüme baktığımızda ben daha bunları izlemedim. İzledikçe bunlar hakkında da sizlere bilgiler sunmaya devam edeceğim Exxen üzerinden. Örneğin burada 2008 milli takım hikayesini belgesel olarak bizlere sunan bu projede gayet başarılı. Cadde Cadde İstanbul, bu da dediğim gibi bir belgesel kıvamında bizlere sunulmuş. Ve şu an içerikler bu kadar. Benim bildiğim kadarıyla Zeynep Bastık da bir müzik programı yapacak ve daha fazla program burada yer alıyor. Bunların da zamanla buraya ekleneceğini ve yeni bölümlerin ekleneceğini, belirttiğimiz eksiklerin zamanla düzeltilip onarılacağını da düşünüyoruz. Dediğim gibi 1 Ocak 2021 tarihinde hayatımıza giren Exxen yeniliklerle yoluna devam edeceğini düşünüyoruz. Örneğin burada Enes Batur'un da bir programı var Exxen platformu içerisinde ama keşfette gözükmüyor. Şu şekilde ana sayfadan bulalım istiyorsanız. Enes Batur'la buluşma olarak ve Alper Rende ile kaçış burada misal yer alıyor, keşfette yer almıyor. Bunlar da az önce bahsettiğim gibi zamanla düzeltilecek konulardır mutlaka. Enes Batur'la da buluşmaya da bir göz atarak videomuzu sonlandırabiliriz. Reality, Enes Batur'la buluşmanın konusu. Enes Batur'un hem sunduğu hem de yarıştığı programda 6 ünlü YouTuber 6 kadından beğenileri toplamaya çalışıyor. En çok beğeni toplayan şampiyonluğa adını yazdıracak. İlk bölümle ilgili de açıklamalarında yine yukarıdaki açıklamanın aynısı yapılmış. Konukları da belirtilmemiş. Ama dediğim gibi zamanla yeni bölümler çıktıkça ve yeni bölümler yüklendikçe bu açıklamalar, aşağıdaki açıklamalar değişecektir. Şurada listelerim var. Bunları da bir göz atalım. İzlemek istediklerinizi bu listelere ekleyebiliyorsunuz sanırım. Bir bakalım istiyorsanız bir göz atalım. Evet, şu şekilde listeme ekle diyerek şuradan listeye ekleyebiliyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. İyi seyirler.